Bravo. Bravo. Bravo, zili aldınız. Bravo. Bravo, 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 bravo. Bravo. Bravo, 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 bravo.
Çok iyiydi, çok iyiydi, çok iyiydi, çok iyiydi.
Çok iyiydi.
Güzel geçti mi?
Bravo, bravo.
Zil aldı.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Evet, kamera arkasına hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün yanımda dansöz Ayşegül'le beraber kamera arkasının açılışını yapıyoruz.
Evet.
Ayşegül'cüm, neler hissediyorsun? Paraları takılmışsın.
Evet, takıldım ama keşke hepsi gerçek olsaydı ama hiçbiri gerçek değil.
<laughs>
<laughs> Hepsi sahte.
O da olacak.
Örnektir.
Örnektir.
Evet.
Örnektir. Başka yerde kullanılamaz.
Örnek, o kadar.
Hadi bakalım. O zaman kamera arkası başladı.
Başladı.
Haydi bakalım. Merhaba canım.
Merhaba.
Sen neyi oynuyorsun?
Ben doğada kamp yapmaya gitmiş şirket elemanlar kaybolmuş.
Git giyinme. Şey, altyapı oynarken hemen biz ezber atalım.
Batuhan'ın doğum günü bugün. Herkes doğum günü kutlu olsun Batuhan yazsın.
Teşekkür ederim.
Bravo Batuhan. Bravo Batuhan.
Hadi giyin giyin hadi.
Tamam tamam giyin. Kardeşim oyun var, oyun.
Dur dur dur.
Oyun var. Burada sohbet edilecek an mı? Temsil var şurada.
Merhaba.
Merhaba.
Ben Tuğba Yılmaz.
Evet. Biraz kendini tanıtır mısın bize?
Ben Tuğba Yılmaz. Ee, buradan herkese çok selam söylüyorum. Herkese de çok teşekkürler. Kamera çok küçük. Şey mi duruyor?
Evet.
Kötü mü duruyor böyle?
Gayet iyi duruyorsun.
Bir de şöyle o zaman.
İnanılmaz. İnanılmaz.
Didem. Kameran çok güzel.
Teşekkürler.
Sevgili Metin Pıhlıs.
Efendim.
Ya ah be, dur cümle kuramadım bir dakika. Ne diyecektim lan ben?
Ne diyecektin?
Kafam karıştı orada. Şaka şaka yap.
Oo, Cenan da buradaymış.
Heh, süper. Sevgili Metin. Ya abi söyleyemiyorum. Dur. Şeyden alayım.
Neden?
Pıhlıses pavyon sakinleri.
Pıhlıs T V sakinleri.
Ya abi.
Abi hadi hadi.
Tamam hadi. Pıhlıs. Tam bende mi?
Evet evet.
Pıhlıs T V sakinleri. Herkese selam. Bu kadar.
Bu kadar mı?
Bunun için.
Bunu mu söyleyemedi? İki saattir bunun
İki saattir bunu
Ama bunu
provasını yapıyor.
söyleyemem.
İki
söylemeyecektim ki ben.
Ne söyleyecektin kardeşim?
saattir bunun provasını yapıyor.
Abicim ben şaka yapacaktım.
Neydi?
Kardeşim.
Şakan neydi?
Hayır hayır, yapma o şakayı. Neredesin lan sen kaç haftadır? Ha?
Ha?
Kolay değil.
Sen sen kendini çektin mi?
Neredesin?
Altı üstü skeç oynayacaksın.
Neredesin lan?
Bir dakika.
Skeç oynayacağım.
Neredesin lan?
Altı üstü.
Buradayım.
Neredesin lan sen?
Babacığım çok özür dilerim.
Ne?
Sen neredesin lan kaç haftadır?
Geldim.
Oynamaya karar verdin mi?
Sırtım tutuktu, geçti.
Hadi bakalım, yalan, yalanlara bak.
Ya bir insanın bir ay sırtı tutuk olur mu? Bir ay ya.
Yalan ha.
Yalan yok. Bunun sırtı yağlı olduğu için buna bir şey olmuyor.
Bizim
Bir ay, bir ay.
şişman şakası mı?
Ya yazık, yazık.
Aha Ömer.
Araba parası çıkmadı mı hala?
Yok çıkmadı kardeşim.
Ne yapabilirim şu an?
Ne istiyorsan onu yap. Hadi hadi bir şeyler yap da.
Aa!
Gitti. Elimizdeki araba da gitti. <laughs>
Doğru.
Kim var burada başka? Şakası olan var mı, şakası olan? Hadi arkadaşlar. Hadi Oğuz. Bir, birka, birkaç bir şeyler. Hadi Oğuz.
Kardeşim helikopter. Pa pa.
Geçti, onun odası geçti ya. Var mı Ezgi bir şaka falan? Ne geldi aklına şaka? Açık şu an.
Hı.
Evleniyorum.
Derere. Seni
Asıl şaka ne olur biliyor musun? Onun şeyini paylaşalım işte. Yerini, saatini.
İşte şaka gibi anladın mı?
ha.
Sonunda inşallah.
Vlog çekeceğim bu arada. Düğünde vlog. Hmm, gelsin izlenmeler. Hadi bakalım.
Metin boşuna gelir mi lan bir yere?
Hadi bakalım. Ne oluyor lan?
Senden. Ya skeç oynayacak insanların moral motivasyonu burada bitiriyor bak.
Ben şey, şu bana gelip kendi kendine durduk yere bana gelip vuruyor.
Bak
Bak şöyle yapıyor bak. O saçlarını
Bak ah ah ya şiddeti gördünüz mü?
Gördük.
Az önce kendisi geldi bana.
Hak etti. Hak etti. Afiyet olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Niye yiyorsun? Neden bu kadar ot yiyorsun? <laughs> Neden bu kadar ot yiyorsun Gözde?
Batuhan'ın doğum günü kutlu olsun. <laughs> Değil mi?
<laughs> Yalan. Ne haber güzellik?
Nasılsın?
İyiyim canım, sen nasılsın?
İyi.
Hadi bakalım.
Biraz oynadım bilmiyorum.
Çok dipten çekiyor, dip ne demekse.
Ama küçük ya kamera, o yüzden.
Ha tamam.
Tamam.
Sen buldun mu şarj aletini?
Ya bu nasıl kamera ya?
Bulamadım.
Aa, gerçekten bulamadın mı?
Bulamadım.
Ya Metin'in şarj aletini kim çaldı?
Bir şey söyleyeceğim. Ee, güvenlik kameralarını izliyor.
Hani güvenlik kameralarından bir şey çıkmadı mı?
Çıkmadı. Evet, hangi skeç bu?
Takı sofrası.
Takı sofrası skeci. Hadi bakalım. Eğlendirecek misiniz bizi? Evliya gel buraya.
Elimizden geleni yapacağız Metin.
Oh be. Oh be. Yapacağız.
Yapacağız.
Çık ve orada güldür insanları.
Şimdi çıkayım mı hemen?
Şimdi çık lan.
Şimdi çıkayım mı?
Çık lan.
Çıkmayacağım.
Kim var sahnede şu an?
Şu an Eser abi ve Atakan var.
Ha. İyi güldürüyorlar.
Tabii.
Safa, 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 Safa. Acil gel, acil gel, acil taklit. Acil taklit, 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 tak. Taklit.
Senin artık üzerimizden para kazanmandan ben yıldım. Tamam mı?
Ne, pa ne parası kazanmışım ya?
elli lira ver.
E oğlum ev aldım sadece ya. Bir şey değil ya. Araba alacağız şimdi.
YouTube şakaları.
<laughs> Gerçekten mi? Aldım oğlum evi.
Ev mi aldın lan?
Ha, YouTube'dan gelen parayla ev aldım. Oğlum inanılmaz izleniyoruz biz.
Arkadaşlar ben sizin vicdanlarınıza sesleniyorum.
Hı.
Bu çocuk bize hakkı yok mu bu çocuğun?
Hı. <laughs> Tamam oğlum gelirsin.
Bize hakkı yok mu?
Bir gün kalırsın bizde, ne olacak? <laughs> Sen taklidini yapsana bir tane.
Ne yapayım ya?
E ne? Taklit yap işte bir tane.
Şu an yapacağım her taklit sesli olur.
Ha, ne?
Özgür Demirtaş yaparım.
Aa, Özgür Demirtaş. Birazdan Özgür Demirtaş yap, tamam.
Birazdan Özgür Demirtaş geliyor.
Tamam. Hadi arkadaşlar göreyim sizi. Göreyim sizi. Göreyim sizi. Güldürün onları. Zil olsun bu skeç.
Ya ayıptır ya, tuvalete kadar girilmez. Gel gel.
<laughs> Ne yapıyorsunuz?
İhtiyacın varsa söyle.
<laughs> Ne yapıyorsunuz? Cemile, Cemile iki üç kamera arkası önce dedik ki Cemile bundan sonra olmayacak.
İhtiyacımızı giderdi.
<laughs> Gel Cemile.
Ya şöyle bir şey oldu.
Cemile her her bölümde oldun. Ne oldu?
O kadar özledim ki sizi.
Evet.
Dedim ki yapıma, beni dedim ne olur dedim Ç G'ye gönderin. Beni dedim öyle ayarlayın. Gece uçağım var, yarın sabah çekimim var.
Evet Cemile.
Normalde bugün burada olmazdım arkadaşlar.
Cemile herkes için, bizler için burada.
Ama Ç G.
İşte o işte oyunculuk be.
Çene.
İşte oyunculuk be. Bu kız boşuna filme gitmedi.
Oyunculuk aşkı.
<laughs>
<laughs> Yok, beni alakası var. <laughs> Teşekkür ederim.
Bir şey diyeceğim.
Gidiyorum ama şimdi.
Ama bu son bölümü.
Evet.
Artık bu son bölümü.
Son iki bölümde yokum.
Evet, son iki bölümde yok. Öncekinde de öyle demiştik ama. <laughs>
Öncekinde öyle. Haftaya da gelip diyeceğim.
Aynen.
<laughs> Sırf bunu demek için geldim.
Son, son bir bölüm. <laughs> Hadi bakalım.
Öyle arkadaşlar.
Seni özleyeceğiz Cemile.
Ben de çok özleyeceğim.
Buradan sevdiklerine, sevenlerine ne söylemek istersin?
Sevmeye devam edin falan. <laughs>
<laughs> Hadi bakalım.
Seviyorum ya herkesi gerçekten. Çok bir buruk sezon bitiyor diye. Sezon ortası çok yorulduk tabii, şey oldu. Bitsin artık, yeter artık oldu ama şu an gerçekten çok üzgün gideceğim yani.
Evet. Biz de seni özleyeceğiz. Görüşürüz. Sen ne yapıyorsun? Burada duygusal bir şeyler konuşuyoruz.
Çok sıcak ya.
<laughs> Ya o...
Oraya gitti ya, ben gidiyorum. Ana kapatmamış mı?
<laughs> Eee işte güzelliğimiz. Ecem Sena Bayır'ımız.
Merhaba.
Merhaba, ne yapıyorsun? Birazcık karnı ağrıyormuş da.
Karnım ağrıyor biraz, evet.
Geçmiş olsun dileklerinizi aşağı yoruma yazarsınız.
Evet, lütfen.
<laughs> İyice YouTuber ol.
<laughs> Geçmiş olsun çiçekleri bekliyorum.
Bir de Ecem'i kırmadan, Ecem seni kırmazlar. Abone olun. Sen der misin? Şöyle bak.
Aa, tamam. Lütfen abone olur musunuz Metin'in kanalına?
Ya abone olun lan. <laughs> Ömer bu ne? Ay. Şöyle bir fotoğraf alalım. Evet, bekledik.
Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz.
Evet kumpanya. Hadi bakalım. Hadi hazır mı herkes? Hazır mı herkes?
Evet.
Bakayım bir. Hacı Ahmet. <laughs> Hacı Ahmet.
Git başımdan.
<laughs> bir, bir aslan kükremesi yapsana.
Git diyorum oğlum. Eski filmlerde çıkıyordu ya böyle birden
Aynen. Bir aslan kükremesi yapsana kanka. Çok iyi be. Oğlum ne hale getirdiniz lan adamı?
Ben ne hale geldim de onu ne hale getireyim.
<laughs>
Dörtte McDonald's'ta Baran'ın doğum günü var. Onu...
Çok iyi kardeşim, çok yakışmış.
Sağ ol, sağ ol.
Eyvallah. Ya abi bizim kargo vardı da gelmedi. <laughs> Ne diyor?
Niye gelmediği belli değil mi? Every man dies, not every man really lives mı?
<laughs> Every man dies, not every man really lives.
Helal lan sana. İşte İngilizce be. İşte İngilizce be.
Every man dies, not every man really lies.
Every man dies, not every man really lives.
Yeah.
Az daha konuş da yani.
Ya hayır, ben de zaten var ama.
Az daha konuş da bari İngilizce.
What do you want me to say?
İstediğini söyle.
Uh, I would love to say that I don't want to talk anymore.
Okay. <laughs> Thank you, thank you, thank you. Ya İngilizce biliyorum diye orada hava yapıyor. Konuşmayayım konuşmayayım dedim. Konuştum. <laughs> Sen nesin bu skeçte?
Helga.
Helga.
Sen nesin birader bu skeç? Keşişim ben. Keşiş misin sen? Keşişim. Batu, Batu Batu skeci de canavar oldu ha.
Vallahi çok güzel oldu. Elinize sağlık. Çok eğlendim.
Vallahi çok güzel oldu ha.
E, gerçek duygularınız olmadığı için çok mutluyum.
Evet evet. Evet evet Batu. <laughs>
Çok güzel oldu.
Vallahi çok güzel oldu. Doğum günün kutlu olsun Batu.
Sağ ol canım içi.
Sen neyi oynuyorsun ya böyle?
İnanmayacaksınız ama şiveli baba.
Gerçek bu bu halde de mi şiveli lan?
Evet.
Gerçekten mi? <laughs> Hangi şive, yine mi Kayseri?
Sürpriz.
Sürpriz bir şiveyle katılıyor.
Yine bizim oralardan ama daha
<laughs> daha daha karışık.
Beklemede kalın.
Tamam.
McDonald's'a gidiyor arkadaşlar doğum günü kutlaması için. <laughs>
Ee, abi bizim kargo vardı da. Getir artık bizim kargoyu. <laughs> Getir bizim kargoyu. O hani gelmeyen kargonuz var ya, <laughs> işte Cihan Talay yüzünden gel. Belki bizim bu kadar büyük kameramız yoktu ama güzel kamera arkaları çektik be reis.
Pardon.
Ya. Zil mi? <laughs> Ayşegül, sen bu skeçte neredesin ya?
Ben
Bu kamera arkasında. Ha, varsın kamera arkasında, açılışını beraber yaptık.
Açılış yaptık ya beraber.
Evet tamam, o zaman kapanışı da beraber yapalım.
Tamam, beni Tamam, beni Olur.
Sahneden zıpladıktan sonra kapanışı beraber yapalım. Gitme bir yere.
Tamam.
Tamam. Hilfat. <laughs> Prim bizim işimiz kardeşim. <laughs> Afiyet olsun. Bravo! Batu gel. Evet, kamera arkasının sonuna geldik.
Evet.
Batuhan'ın doğum günüydü. Ayşegül'le açılış yaptık, Ayşegül'le kapanış yaptık. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz arkadaşlar.
Son iki bölüm. Elinize sağlık reis. Elinize sağlık. Elinize sağlık. Elinize sağlık abi. Hacı eline sağlık. Şafak eline sağlık. Sizin de. Gitme. Elinize sağlık gençler. Elinize sağlık. Elinize sağlık.
Teşekkür ediyorum.
Sana ne oldu birader? Sen niye bu kadar
Yoruldum be kardeşim.
Başında niye goy goy yaptın ki? Sen direkt bu hikayeyle başlasaydın. Gerçi başına atarlar.
Kamera arkası bitti. Görüşürüz. Elinize sağlık. Elinize sağlık.